Merhabalar, ismim Emrah Fandaklı. Dünya Mutfağı şefiyim. Bugün sizinle Hindistan'a ufak bir yolculuk yapacağız. Biryani masala yapacağız sizlerle ve butter chicken yapacağız. Yani tereyağlı tavuk. Sizin için şimdi ginger garlic paste yapacağım. Bir ölçü zencefil, iki ölçü sarımsak kullanmam gerekiyor. Yapacağım bütün ürün hem tavuğum için hem biryanim için kullanacağım. İlk önce sarımsaklarımı eziyorum. Bir miktar tuz atıyorum. Daha rahat ezebilmem için bu tuzu atıyorum içerisine. Şimdi sarımsak ve zencefilimi güzelce eziyorum. Tavuğumuzun marinasyonuna geçiyoruz. Elimde yaklaşık 500 gram tavuk eti var. Çok küçük küpler yapmıyorum çünkü uzun vadeli pişecek bir yemek. Yaklaşık yarım saat fırında pişecek, yarım saat de ocağımızın üstünde pişecek. Kesmiş olduğumuz tavuklarımızı şimdi marinasyon yapacağız. Marinasyon için olmazsa olmazlardan bir tanesi yoğurt. Çünkü içerisindeki asit oranı yüksek olduğu için tavuğumuzu bir ön pişirmeye sevk edecek. Bu ön pişirmede minimum 4 saat, maksimum 24 saat olması gerekiyor. Bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Demin yapmış olduğumuz ginger garlic paste ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Yarım lime veya limon ekliyorum içerisine. Bir miktar kırmızı toz biber ekliyorum. Garam masala ekliyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı civarında garam masala ekliyorum. Garam masala nedir diye soracak olursanız yaklaşık 7 veya 8 baharatın karışımıdır. Türkiye'de de bulabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir karışımdır. İçerisinde karanfil, kakule, tarçın, zencefil, birçok baharat var. Bir çay kaşığı toz zencefil, bir tutam da safran ekliyoruz içerisine. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Yapmış olduğum bu marinasyonu minimum 4 saat, maksimum 24 saat olmak üzere buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi sizlerle biryanimizi yapacağız. Biryani nedir? Hintlerin özel bir pilavı. Bu pilavda basmati pirinci kullanıyoruz. Basmati pirincinin ne özelliği var? Bence en basit pirinç çünkü herkesin yapabileceği bir pirinç. Bu pirinci önceden ıslatmanıza gerek yok, suda bekletmenize gerek yok. Türk pilavıyla neredeyse hiç alakası yok. Zaten pişirme tarzı da çok farklı. Yapmamız gereken 3 ölçü su, 2 ölçü pirinç. İlk önce tenceremizin altını açıyoruz. Suyumuzu içerisine ekliyoruz. 1-2 defne yaprağı atıyoruz. Bir tane tarçın atıyoruz. Birkaç adet de karanfil atıyoruz. Ve suyumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra bir miktar zeytinyağı ekleyip pirinçlerimizi ekleyeceğiz. Ve yaklaşık 10 dakika haşlayacağız. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Suyumuz kaynadı. Tuzumuzu atıyoruz içerisine. Yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı döküyorum ve pirincimi ekliyorum. 2 su bardağı pirinç, 3 su bardağı su.
Biryanimizin sosunu yapacağız. Biryaniyi ayrı bir şekilde haşlıyoruz. O kenarda dururken acılı bir sos yapmamız gerekiyor. Bu karışım içinde elimizde olması gerekenlerden birisi kırmızı biber, birkaç tane yeşil biber, bir adet kuru soğan, masala var, kakule var, ginger garlic paste'imiz var, bir miktar kimyon tohumu, acı çili biber, safranımız var. Hiçbir yemekte veya sosta biberlerimizin çekirdeklerini kullanmıyoruz. Şimdi soğanlarımızı karamelize ederek başlıyoruz. Bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Soğanımı ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da tereyağımı ekliyorum. Soğanlarım yavaş yavaş karamelize olurken ben diğer baharat karışımı yapmam gerekiyor. Yaklaşık 4-5 tane kakulem var. Kakulemi eziyorum. 2 adet çili biberimi atıyorum. Ve 1 çay kaşığı kimyon tohumumu içerisine atıyorum. Ve bunları güzelce eziyorum. Biberlerimi ekliyorum içerisine. Bir miktar tuz ekliyorum. Safran ekliyorum. Masalamı ekliyorum. Hazırlamış olduğum kimyon tohumu, biber ve kakulemi ekliyorum. Ve 3'te 1 ginger garlic paste'imi ekliyorum içerisine. Bir miktar daha pişiriyorum. Buna yaklaşık 1 su bardağı su ekleyeceğim. Çok azıcık kaynatacağım. Daha sonrasında blenderdan geçireceğim. Dipte kalan bütün lezzetlerin yukarı çıkmasını istiyorum. Daha sonrasında blenderdan geçireceğim ve pilavımın yanında servis edeceğim. Muazzam masala sosumuz hazır. Bunu pirincimizle birleştireceğiz ve servise geçeceğiz. 4 saat beklemiş olan marineli tavuğumuzu fırın tepsimize koyacağız. 200 derecede yaklaşık 20 dakika boyunca pişireceğiz. Marine ettiğimiz tavuklarımızı 200 derecelik fırına 15-20 dakika arasında atıyoruz. Şimdi butter chicken'ımızın sosuna geldik. Bu sos için 1 adet soğan, 3 adet domates ve yine baharatlarımıza ihtiyacımız var. Eklerken ben tek tek baharatları sizlere söyleyeceğim. Soğanımı kesmekle başlıyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 2 küp tereyağı ekliyorum. Ve soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım güzelce pişerken ben domateslerimi kesmeye başlıyorum.
Soğanlarım yavaştan karamelize olmaya başladı. Şimdi baharatları ekleyeceğiz. Bu pişirme tarzı birazcık bizim pişirme tarzımıza göre değişiklik gösteriyor. Çünkü biz baharatları sulu ürünlerin üstüne ekleriz. Ama burada baharatı bir miktar tereyağında pişirmemiz gerekiyor. İlk önce kırmızı toz biber 1 çay kaşığı, 1 dolu tatlı kaşığı masala, yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı kimyon tohumu. Şimdi ginger garlic paste'imizin geri kalan kısmını ekliyorum. Yaklaşık 2 dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Domatesimizi ekleyeceğiz ve üzerine su ekleyip pişmeye bırakacağız. Sosumuz yaklaşık yarım saat boyunca pişti. Şimdi blenderdan geçireceğiz sosumuzu. Sosumuzu pürüzsüzleştirdik. Şimdi tavuklarımızı ekleyeceğiz. Tekrardan tenceremizin altını açıyoruz ve yaklaşık 15 ila 20 dakika kadar daha pişiriyoruz. Pişirme işlemi bittikten sonra bir su bardağı kremayı ekleyeceğiz. Bir taşım kaynatıp servis edeceğiz. Yemeğimiz pişti. Şimdi bir su bardağı krema ekliyorum içerisine. Kremamı ekledikten sonra çok fazla kaynatmamam gerekiyor. Yoksa kremam kesilebilir. Bir taşım kaynatıyorum ve artık servise hazır bir şekilde kenara alıyorum. Yemeklerimiz hazır. Şimdi sunumuna geçelim sizlerle. Pirincimize masala sosumuzu ekliyorum. Tereyağlı tavuğumu da koyuyorum. Bir miktar lime ve bir miktar lavaşla birlikte servisimi yapıyorum. Afiyet olsun.